Kaliteli parça ve kalitesiz parça arasındaki bir farkı göstereceğim size. Bu en ufak bir fren balatasında örnek vermek istiyorum. Aracımızın fren balataları yeni değişmiş. Her çukura girdiğinde ve frene basıldığında ses geliyor. Bu sesi sizlerle paylaşalım. Bakın, aradaki boşluk şuradan gözüküyor zaten. Fren balatasının ebatındaki farklılıktan dolayı burada bir boşluk oluşuyor ve bu şekilde içeriye çok rahatsız edici bir ses geliyor. Şimdi bizim taktığımız balatayı gösterelim. Evet. Buraya koyduk. İstediğimiz kadar sallayalım. Hiçbir şekilde bu sesi alamayız. Çünkü taktığımız ürünler orijinal ekipmanlarla aynı ebatlarda, aynı ölçülerde ve aynı kalitede olduğu için hiçbir şekilde ses vesaire bu şekilde problemler yaşamazsınız. Bazen fiyat verildiğinde piyasayla kıyaslandığında işte bu şekilde uğraşacağınız ürünlere fiyat alıyorsunuz. Bizim taktığımız ürünler birebir orijinal ayarında olduğu için hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Araçtan bu ses geliyor diye bu arada farklı bir servise gidildiğinde aracın ön takımı, salıncak burçları vesaire komple değişmesi gerektiğini söylemişler. Şu an biz fren balatalarını değiştirerek tüm sorunu ortadan kaldırıyoruz.